Bu arada aşı karşıtları da yine sokakları karıştırdı. İngiltere'de aşı pasaportu zorunluluğu ve çocuklara yönelik aşı uygulamasının hız kazanmasına tepki gösteren protestocular BBC televizyonunun binasını basmaya çalıştılar.
Aşı karşıtları Londra sokaklarını karıştırdı. Göstericiler BBC televizyonunun stüdyolarını basmaya çalıştı. İngiltere'de aşı pasaportunun zorunlu hale getirilmesi ve çocuklara yönelik aşı uygulamalarının hız kazanmasına tepki gösteren protestocular başkent Londra sokaklarını birbirine kattı. Protestocular sosyal medya hesaplarından aşı konusunda medyanın sorun olduğunu belirterek destekçilerine protestoya katılmaları için çağrıda bulunuyordu. Ve akşam saatlerinde toplanan aşı karşıtları İngiliz medya kuruluşu BBC'ye doğru yürüyüşe geçti. Binanın önüne gelen öfkeli kalabalık ortalığı savaş alanına çevirdi. Polis binaya girmeye çalışan göstericilere müdahale etti. Binaya girmekte ısrar eden grup polislere saldırdı. Polis adeta etten bir duvar örerek göstericilerin binaya girmesini engelledi.